Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Memurlara ve memur emeklisine Temmuz itibarıyla yüzde üçlük toplu sözleşme zammına ek olarak yüzde beş nokta kırk beşlik fark eklenecek. Böylece farkla birlikte toplam zam yüzdesi sekiz nokta kırk beş olacak. Bu zam da Ocak iki bin yirmi ikiye kadar geçerli. üç bin yirmi bir lira olan memur emeklisinin en düşük maaşı Haziran enflasyonu ile birlikte üç bin iki yüz yetmiş altı liraya yükseldi. Haberin detaylarına geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. S S K ve Bağkur emeklileri de bu ay yüzde sekiz nokta kırk beş zam alacak. iki bin yirmi birin ilk altı aylık enflasyonuna göre en düşük esnaf Bağkur emekli maaşı bin yedi yüz altmış üç liradan bin dokuz yüz on iki liraya, en düşük tarım Bağkur emeklisi maaşı da bin altı yüz altmış iki liradan bin sekiz yüz iki liraya çıktı. S S K'lılardan en yüksek maaşı intibaktan yararlandıkları için iki binden önce emekli olanlar alıyor. Buna göre iki binden önce emekli olan S S K'lının en düşük maaşı ise iki bin dört yüz yirmi liradan iki bin altı yüz yirmi dört liraya çıktı. Maaşını bir ile beş Temmuz arasında çekmiş olan memur emeklileri de zam farkını on beş Temmuz'da alacak. Ayrıca aynı tarihte bin yüz lira bayram ikramiyesi de ödenecek. S S K'lı emeklilerin zamlı Temmuz maaşı ise bayram ikramiyeleri maaş günü on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir Temmuz olanlara on üç Temmuz'da yani yarın, maaş günü yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Temmuz olanlara on dört Temmuz'da yatırılacak. Bağkur emeklileri de maaş ve ikramiyelerini on altı Temmuz'da toplu olarak çekebilecek. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.